Merhaba, bugün sizlere plantar fasiit ve topuk dikeninden bahsedeceğiz. Plantar fasya, topuğun alt kısmından ayak parmaklarına kadar uzanan bir fasyadır. Bu dokunun iltihaplanmasına da plantar fasiit diyoruz. Bu durum ayağın üzerinde sürekli bir zorlama, fazla ayakta durma, yanlış ayakkabı seçimi sonucunda oluşabilir. Genellikle sabahları ilk adımda topukta şiddetli bir ağrı hissedilir. Hasta yürüdükçe bu ağrıda azalma olur. Veya oturdunuz bir saat, iki saat, bir anda kalktınız, yine topuğunuzda ağrı olur. Yürümeye başladınız, beş dakika sonra bu ağrınızda azalma olacaktır. Eğer kronik bir hal alırsa bu sefer topuğun alt kısmında bir dikenimsi kemik yapısı oluşmakta. Buna da topuk dikeni demekteyiz. Topuk dikeninde ise ağrı, hasta ayağa kalktı, uzun süre durdu, bu sefer başlamakta ve ne kadar çok ayakta durduysa o kadar çok ağrısı artmaktadır. Kliniğimizde bunun tedavisi olarak bizler şok e, dalga tedavisi, e, manyetik alan tedavisi ve e, kinezyo bantlama tedavisi, bu üç bant e, tedaviyi aynı anda yapmaktayız. Hastalarımızın yüzde doksanına kadar dördüncü seansla sekizinci seans arasında iyileşme görmekteyiz. Bunun yanında dinlenme, germe egzersizleri yapma, uygun ayakkabı seçimi, ortopedik tabanlıklar kullanma hastanın iyileşme sürecini daha da hızlandıracaktır. İyileşmeyen hastalarda tedavi seçeneği olarak topukta enjeksiyon yapma düşünülebilir. Yapılan fizik tedaviye veya enjeksiyona rağmen tedavi olmayan hastalarda cerrahi müdahale düşünülebilir. Tabii bu çok çok nadir bir durumdur.